Merhaba, hoş geldiniz sevgili üniversite adayları. Son iki gün artık uzun bir maratonun finaline yaklaşıyoruz. O yüzden bugün biraz tekrar odaklı gidelim. Ee, sorularınız var, bakacağız ve bir konuğumuz olacak. Bugün Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'u ağırlıyoruz. Başlayalım. Aysun Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, size sorularım olacak elbette. Ee, ve sosyal medyadan da hocam sorular geldiğinde sizden yardım istiyorum.
İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Ee, sosyal medyadan çok fazla sorumuz geliyor.
<laughs>
Ee, şimdi üniversitenizin kuruluşunu ve tarihini bize anlatır mısınız hocam?
Tabii ki. Üniversitemiz on sekiz Mayıs iki bin on sekiz tarihinde e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafının tensipleriyle açıldı ve tabii çok yeni bir üniversite gibi görünmesine rağmen dört yıllık bir üniversite. Süreç içerisinde Ziraat Fakültesi ve sekiz ilçe meslek yüksekokulu ile başladık. Her bir ilçede bir meslek yüksekokulumuzun varlığı gibi durum. İşte Akçadağ, Arapgir, Darende e, gidiyorsunuz, Hekimhan, işte Kale Meslek Yüksekokulu. Hepsi de kendisine özgü, bulunduğu alanla özgü iki yıllık meslek yüksekokulları var. Mesleki teknik eğitimin önemini biliyorsunuz. Süreç içerisinde de biz bunları geliştirdik. Ziraat Fakültesi'nde bahçe bitkileri ve tarımla ilgili bölümleri artırarak tarım ekonomisi bölümünü açtık. Çok da talep görüyor. Diğer taraftan tabii bitki koruma ve toprakla ilgili bölümler var. Ee, ve tabii bulunduğumuz alanla ilgili Ziraat Fakültesi'nin kayısı ile ilgili çok çalışmaları vardı. Tabii biz bunu özellikle geleneksel tamamlayıcı tıbbı hedefleyerek tıp fakültesini de açtık. Ve süreç içerisinde iki yıl sonra tabii ki tıp fakültesi tabii üçüncü seneye geçiyor öğrenciler.
Evet, fakül, fakültelerden de bahsedelim hocam.
Bizim tabii şehirde de şehrin tam ortasında Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi ile afiliye olduk. Gençler orada stajlarını yapabiliyorlar ve aynı zamanda akademik çalışmalarını yürüterek süreç içerisinde oradaki bir morfoloji binası ile birlikte de direkt geçiş kolaylıkları da var. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemiz var. Mühendislik Fakültesinde yazılım mühendisliği gibi, bilgisayar mühendisliği gibi ve tabii ki içerisinde teknikleri, inşaat mühendisliği falan biliyorsunuz çok tek tercih edilmiyor. Bonus Hoca şimdi daha iyi açıklayacaktır belki tercih sebeplerini. İstihdama yönelik baktıkları için ama bu tür bölümlerimizde hani var. İlerleyen süreçte öğrenci alımlarını da yapacağız. Tabii temel mühendislik bölümünden tutun ve biyomühendislik bölümü vardı. Gençler oraları niye tercih etmiyor? Herhalde alansal olarak çok süreç içerisinde belki iş alanı bilemiyorlardır.
Aslında biz biyomühendisliği öner, öneriyoruz değil mi hocam?
Hı. Biyomühendislik de var yani.
Tabii ki.
Var bu sene çünkü öğrenci.
Ve siz hocam tıbbi biyokimya profesörüsünüz.
Tıbbi biyokimya profesörü.
Biz bu sene biyokimyayı çok önerdik hocam.
Çok iyi yapmışsınız.
Çocuklara bir anlatır mısınız?
Tabii.
Yani bu nedir tam olarak?
Tabii.
Soranlar da çok oldu.
Tabii.
Çok çok değil mi? Hep yazdırdık.
Şimdi tıbbi biyokimya deyince E, gerçekten bütün alanları kapsıyor. Hem biyolojiyi, hem kimyayı, hem e, mühendisliği içerisinde, yani şöyle diyeyim, temel moleküllerden oluşuyor ya vücut. Şimdi sağlığa girersem durum değişir. <laughs> Tıbbi biyokimyanın içerisinde kanserle ilgili araştırma yapmak mümkün ve işin içerisinde artık her şey yazılıma girdiği için hani bir nevi e, tek bilgi teknolojileri kullanma anlamında da bizim laboratuvarda mesela girersiniz, her yer cihazdır. Cihazları çok iyi bilmeniz gerekir. Yani biyoteknoloji bölümü oldukça biyoteknolojiyle koordineli.
Değil mi biyoteknoloji? Onlar beraber mi çalışıyor hocam biyokimya?
Bizde biyoteknoloji bölümüyle ilgili şu an yüksek lisans doktora bölümlerimiz var mesela.
Hmm,
Diğer taraftan çok da öğrenci tercih ediyor. Enformatik bölümünü çok öğrenci talep ediyor.
of, bilgisayarın temeli.
Bilgisayarın temeli çok da yüksek lisans doktora da özellikle. Diğer taraftan tabii fakülteleri söylerken devam edeyim. Sosyal Beşeri Bilimler Fakültesi var. Orada da hani sosyal alanda kendilerini geliştir, ilk, ilk içinde işletme ile ilgili bölümler var. İşletme bölümümüz var. Diğer taraftan tabii e, uluslararası ticaretten muhasebe, finans bölümümüz var. Ve tabii ki kamuyla ilgili bölümlerimiz var. Gençler tercih ederken tabii e, yönetici mi olayım yoksa işte farklı alanlarda mı nasıl yapayım diye az önce yani çocuklarla böyle konuşurken gençlerle kararsız kalıyorlar. Tabii istedikleri alanı tercih ederken bir de tabii bulunduğu sosyal çevrenin de hani bulunduğu bölgenin de nasıl olduğu önemli. Yurt imkanları, ulaşımdır.
Evet.
Hani bunların hepsini çok gayret eden bir anne rektör var. Çok böyle onları hepsini kendi evladım olarak görüp tabii evet çok tabii ki.
Evet, o imkanlara da geçeceğiz birazdan. Hocam sosyal...
Bitmedi fakülteler.
Buyurun, buyurun.
Fakültelere çok özür. Mimarlık Sanat Tasarım Fakültesi var. Mimarlık Sanat Tasarım Fakültesi'nde de sahne sanatları bölümünden tutun da müzik programına kadar. Onlar genel yetenekli alıyor. Diğer taraftan tabii mimarlık bölümü var. Onun da süreç içerisinde açılacak tercihlere. Tabii bu anlamda mesela tarih bölümü gibi sosyal beşerin içerisinde de bölümlerimiz var. Yeni açılan bölümler, sosyal hizmet bölümü yeni yeni açıldı bu sene itibariyle. Sosyal hizmet biliyorsunuz çok değerli çalışma alanı olarak da. Ve tabii ki işin içerisinde Sağlık Bilimleri Fakültesi var. Orada da beslenme diyetetik, çağın sorunu ya, hani beslenmeyi nasıl yapmalıyız, nasıl e, ve hani çok da hepimizin bir diyetisyen önerisi, bizim de beslenmeyle ilgili çok kitaplarım da var. Hani gençler de bu anlamda e, güzel çalışmalar yapsın diye, hani bitkinin, doğanın, yeşilliğin içerisinde bütün stajlarını yapabiliyorlar, alansal çalışabiliyorlar ve diğer taraftan da e, gerontoloji bölümü var.
Ki hocam hemen aklıma da biyokimya, yani beslenmeyi bitiren biyokimyada yüksek lisans yapsa bir işe yarar mı?
Yapabilir, var öyle diye beslenmeyi bitirip bu çok yere götürür.
Değil mi? Nereye götürür onu bu hocam?
Yani mesela Çünkü biyokimya alanı multidisipliner bir alan. Yani birçok alandan bize biyokimyada veterineri, tıbbı, diş hekimliği işte veya işte biyokimyayı bitirip yüksek lisans yapıp mesela birkaç üniversitede var şu an mesela biyokimya bölümünden mezun oluyor. Onun üzerine yüksek lisans doktoraya geliyor. Oradan akademik kariyer de yapabilir, laboratuvarlarda da çalışabilir. Teknik eleman da olabilir, akademik kariyer de yapabilir. Mesela biyolog, kimyager, moleküler biyoloji çok soruyor gençler. İşte moleküler biyolojiyi tercih edelim mi? Çağın gerçekten en önemli mesleği. Biliyorsunuz bir Covid süreci atlattık. Orada en çok araştırmaları yapan ekip biyokimya, mikrobiyoloji ve tabii moleküler biyologlar P C R'ları kullanan, yani direkt moleküllere girmek gerekiyordu. Aşı üretimi ekibi bu ekipten çıktı yani temel bilimler, viroloji ekibinden çıktı. Yani e, birçok dünyada da böyle. Yani uluslararası, mesela ben Uluslararası Klinik Kimya'nın Halkla İlişkiler Türkiye Komitesi Başkanıyım. Oradaki araştırmaları da yapıyoruz. En çok tercih edilen bölümlerden biri biyokimya, mikrobiyoloji. Tabii tıpta uzmanlık alanı olarak var.
Bunlar ilaç sektöründe rol alabiliyor mu hocam biyokimya?
Ayrıca da kesinlikle ilaç üretimi, ben benden örnek vereyim. Yani biyokimyada kanser ilacı ile ilgili yaptığımız çalışmalar şu an belirli bir aşamaya geldi.
Değil mi sizin?
Uluslararası patent süreçleri ve diğer aşamalarda devam ediyor. E, çünkü e, ilaç sektörü direkt hem tıbbi aromatik bitkiler bölümü var mesela. Gidiyoruz Battal Gazi. Böyle her yerinde yeşilliklerin bulunduğu, etrafında tarihi doğa alanlarının bulunduğu ve tabii bunlarla birlikte çalışmalarını yapabiliyorlar. Sivil Havacılık Yüksekokulu var. Sivil Havacılık Yüksekokulu hani daha önce sekiz yıllık bir süreci var açılmış ama hani bizim rektörlüğümüzden sonraki süreçte de Sivil Havacılık Yüksekokulu'nu aktifleştirdik. Orada da hani havacılık yönetimi bölümünü açtık şu an itibariyle. Türkiye çapında çok alanında uzman hocaları getirdik ve yine orada da akredite olabilecek pilotaj bölümünü önümüzdeki süreçte de açacağız. Ve tabii bunun bulunduğu biliyorsunuz bizim bölgede hem yedinci Anajet Üssü, ikinci Ordu gibi bu uçak ve işte alansal önemini de biliyoruz. Biraz da tabii mesleki anlamda tatmin edici biliyorsunuz ilerleyen süreçlerde de var olan. E, akreditasyon çok önemli. Kalite kontrolü, akreditasyonla ilgili bizim derslerimiz var mesela. Seçmeli ders dışında hem kariyer, kariyer geliştirme derslerini biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları e, Ofisi'nin de aynı zamanda kariyerle ilgili dersi bu sene seçmeli ders dışı artık biz e, direkt seçilebilir derse, kredili derse dönüştürdük. Ve diğer taraftan da tabii her birinin gelişiminde mesela Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, işte hemşirelik bölümü. Aslında hani gençler çok tercih ediyorlar çünkü istihdamları gerçekten yüzde yüz gibi değil mi? Hemşirelik me- mezun olduklarında. Çünkü bir de biz işin istihdam boyutuna da dolayısıyla bakıyoruz.
Sağlık alanı, evet.
Yani bize başvurularda işte çocuklar soruyor acaba gençler buradan mezun olduğumda ne yapabilirim? Ben hep şunu diyorum, yani ne olursanız olun, neyi seçerseniz seçin. Çok çalışkan olduğunuzda zaten, çok kitap okuduğunuzda, çok İngilizceniz varsa, yabancı diliniz varsa, teknoloji zaten teknoloji çağındayız.
Yabancı dil değil mi? Teknolojiye hakim oldu.
Türkiye birincileri yazılım mühendisliğine geliyor giriyor artık yani tıpla birlikte.
Aynen.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi hocam devam edeceğiz. Ee, birkaç da soru geliyor hocam, sizden de soru alacağım. Merkezi yerleştirme ile bir bölüm ya da fakülteyi kazananlar özel yetenek sınavına girebilir mi Süleyman hocam diyor öğrencimiz.
Hocam teknik bir sıkıntıdan dolayı sorular yani şey yapamadık, paylaşım yapamadık. Ondan dolayı soruyla ilgili sıkıntımız var. Nuriye, soru neydi?
Buyurun. Hocam bir bölüm ya da fakülteyi kazananlar özel yetenek sınavına da girebilir mi diyor.
Girebilirler sevgili öğrenciler. Nereyi kazanırsanız kazanın, özel yetenek sınavına girebilirsiniz. İkisini de kazandınız. Yani özel yeteneği de kazandıysanız ikisinden birini seçmek zorundasınız.
Evet, bir soru daha var. Tercih başvurusunu yapmış olanlar ve yapacak olanlara son uyarılarınız nelerdir? Hocam genel bir tekrar yapalım çünkü son iki gün.
Tabii yarın da özel üzerinden bir geçmeyi planlıyoruz. Kodlamalara dikkat edin. Yani bölüm kodlarını doğru yazıp yazmadığınıza, özel hükümlere uyup uymadığınıza özellikle dikkat edin. Bir de sevgili öğrenciler, az tercih yapmayın. Eğer sınavı tekrar etmek istemiyorsanız tercih sayınızı arttırın ama tercih sayısını arttırmak isterken de hiç istemediğiniz bölümlere e, gitmeyin e, diyoruz ve tekrardan Aysun Hocam'la herhalde devam edelim.
Evet. Evet Aysun Hocam, akademik çalışmalara da e, geçelim dilerseniz.
Evet. Tabii.
Hem öğrencilere hem öğretim üyelerine e, proje gibi ne tür olanaklar sağlıyorsunuz?
Proje. Tabii. Tabii. Şöyle ki bizim mesela tıp fakültesinde anatomi laboratuvarı, simüle anatomi laboratuvarı. Yani bir nevi e, bilgisayar üzerinde direkt bütün damarları, bütün e, organları inceleyebilecekleri simülasyon laboratuvarımız. Hani Türkiye'de böyle e, gelişmiş anlamda olabilenlerden biri var. Teknolojik altyapı anlamında çok önemsedim ben bunu. Ve tabii gençler e, memnuniyet anketlerini çok yaparız. Biz her derse girerken barkodlu memnuniyet girişlerini ve çıkışlarını alırız. Ön testlerini, yani girerken ne yemek istiyorlar? Yemekhanede hangi mesela yemekleri görmek istiyorsunuz diye yazdığımız olur mesela gençlere. Çok yazarlar. Bazen tadını beğenmez yazarlar. E şimdi uzakta oluyorlar. Hafta sonu bir bakıyorum Süleyman Hocam diyor ki hocam simidim bitti diyor. <laughs> Bazen diyorum çocuklara simit gönderin. Çünkü bizim şöyle bir alternatifimiz var. Birçok yerde de vardır belki. İlçe meslek yüksekokullarımızda özellikle daha aktif bu. Şimdi mesela Doğanşehir Vahap Küçük Meslek Yüksekokulu, Darende Bekir Ilıcak. Bunlar iş adamları. O bölgenin ve çocukların hepsine, gençlerin hepsine burs veriyorlar aynı zamanda. Yurt imkanı veriyorlar ve tercih kılavuzunda burayı tercih edenler ayrıca burs verilecek diye kayıtlı. Yani öyle bir güzel alanı. Akademisyenliğimiz Türkiye'nin dört bir yanında. Mesela bizim iletişim bölümümüz var mesela. İletişim medya tasarım bölümümüz var. Tabii onun da mesela yurt dışı doktoralı e, hocalarımız var orada mesela gelmişler ve alanlarında özgü kariyer yönetimini onlar yapıyorlar. Mezunlar henüz daha mesela ziraattan mezun, ziraat fakültesinden mezun verebildik. Mesela mezunlarla iletişim. Yani Döndüklerinde ne işe girdiler? Nasıl kariyer yaptılar ve bu süreçte nelere ihtiyaçları var? Birebir mezun takip sistemini kurduk. Yani mutlaka takip edelim ve birbirleriyle de görüştürecek ortamlar yapıyoruz. Tabii gençler en çok eğlence kısmıyla ilgileniyorlar. Eğlenebiliyorlar mı? Şenliklerimiz, konserlerimiz, tiyatrol faaliyetler, işte sinema şehirde de yani zaten aktif. Bizim ana iki yerleşkemiz var. Birisi Battalgazi'de, o da yaklaşık yedi yüz dönüm arazi üzerinde. Spor salonumuz, tenisimden yüzmesine yine birlikte kullanımla yaptığımız çalışmalarla yine aynı zamanda Yeşilyurt'ta da yeni bir kampüs alanı oluşturduk.
Evet, kampüs alanı da çok merak ediyor.
Yeşilyurt Meslek Yüksekokulu oldukça.
Liseden geçtikleri için öğrenciler üniversiteye.
Evet, Yeşil oranın da mesela gençlerle girerim ben, kahve içerim. Hadi birlikte ne yapıyoruz şimdi? İşte Think Together günleri yaparız.
Vallahi hocam bizim zamanımızda rektörlerin böyle bir kaygısı yoktu.
Öyle ama şimdi gençler
Yani Yaşar Yücel hocam vallahi keşke böyle şöyle yaptım böyle yaptım hadi falan dedi. Yok. Daha çok akademik eğilimli, daha çok akademik eğilimli.
onların ruhuna dokunabilmek. Akademik mesela giriyorum yılda sırf mesela tıp fakültesinden baktım yüz on iki tane yurt dışı yayın yapmış.
Evet.
Yani benim kendi alanım sağlığı yine öyle. Özellikle araştırmaya, akademik makale yayına. Şimdi bir tane öğretim üyem mesaj, hocam yeni TÜBİTAK bir projemiz daha geçti diye. Mesela alan sorunu nedir? Kayısı. Hemen bizim akademisyenler öğrencileri de içine alarak TÜBİTAK öğrenci kongrelerine veya işte Aselsan Başkanı geldi, onlarla hemen savunma sanayiyle işbirliği protokolü yapıp bizim gençler stajlara gidiyorlar oraya. Direkt. Yani kendilerini sadece Malatya'da hissetmiyorlar. Mesela Covid'de uzaktan süreçte hep iletişim kurduk. Evlerine bazen online işte bayramlaşmadır, ne yapıyorsunuz diye velilerle iletişim çok kurarız biz anne babalarla. Hani gençlerle farklı projelerimiz de var. Belki gençlerin dikkatini çekmez ama çeksin de istiyorum. Tazelenme Üniversitesi altmış yaş üstü yaşlılarımız da orada hani özledikleri anne babaların yerlerine koyabilecek ikramların da olduğu bir ortamda da kendilerini buluyorlar. Bunu Battalgazi yerleşkesinde yapıyoruz. Sosyal alan, hani deniz ararlarsa baraj kenarında tesislerimiz var. Yeni yapılan da var.
Keban.
Yeşilyurt'ta da Keban, yine Keban'a da yakın o tarafta da var.
Değil mi? Elazığ'a doğru, evet. Evet.
O da Kena, Kale Meslek Yüksekokulu.
Çok da güzel bir meydan.
Orada da Yaşlı Yaşam Merkezi, işte turizm otelcilik bölümü, turizm işletmeciliğine tamamlayabilecek dört yıllık bölümümüz var. Aslında bölümleri bu şekilde geliştirmek çok iyi oluyor. iki yıllık çağrı hizmetleri bölümü dikey geçişle iletişime geçebilsin mesela. İşte diyelim iki yıllık sağlık hizmetlerinden çocuk gelişimi bölümü dört yıllık P D R alanında yapabilsin. Hani lisansı bitireyim de kariyer yapayım derse. Bunların alternatiflerini de hazırladık. Akademisyenimizin yüzlerce girdiğinizde yani akademik makaleleri. Dergimiz var dört tane. Naturen işte tıp fakültesinin kendi dergisi var. Bunları tabii şöyle uluslararası alanlarda indekslenen dergiler olması için de uluslararası network'ümüz çok güçlü. Mesela daha üç aylık üniversiteydik. Biz gittik Study in Turkey İngiltere'de daha açıyorduk fakülteleri. Ben broşürü hazırladım. Hemen biz size gelmek istiyoruz diye İngiltere'den öğrenciler geldi de mesela Times Higher Education, yani direkt bu sıralamayı yapan. Ya hocam dedi.
Çok da ciddi bir değerlendirme kuruluşu oldu, çıktı hocam dergi.
Evet, Londra, evet. Tabii geldi orada.
Evet, evet.
Dedi ki ben dedi burayı dedi İngiltere'den bile dedi, Londra'dan bile daha çok beğendim dedi. Gençler tabii şaşırıyor, yok anne daha neler falan diye, benim kızlar yok. Gerçekten dedim. Gençler e, yani hani Türkiye'nin dört bir yanında aslında girdiğinizde böyle hani biraz da destekleyen akademisyenler, her bir hocanın danışman öğrencisi vardır. Ve aynı zamanda da diyorum ya, iş adamları da özellikle e, Malatyalı iş insanları gerçekten e, bize Malatya Turgut Özal'ı Geliştirme Vakfımız var. Orada iş insanlarımız, belediye başkanımız, işte valimiz hepsi gelirler. Öğrencilerimizin süreç içerisinde gelişimine katkı sunabilecek aktiviteler neler yapabiliriz? Kayısı Festivali mesela oldu, bir sürü gençler nasıl dolu doluydu.
Hı hı.
E, o da şehrin belediye başkanının etkinliğiydi. Gerçekten hani gençler kendini yurt çok soruyorlar, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Hani şehirde, şehir dışından gelenler, ben de yurtta kaldım mesela Ankara'da.
Evet, şimdi şehir dışından gelecek olanlar da var, onlar da.
Ee, yani yurt zorluğunu biliyorum. Çok da gidip gençlerle hadi diyorum ne yiyorsunuz, beraber sıraya giriyoruz bazen, hadi diyorum işte iftar yapalım, sahura evlerine giderim.
Malatya'da hocam ben son üç yıl önce gitmiştim. Bir de bu sene gittim.
Bekleriz.
Süper. Büyümüş, gelişmiş. Tarlalar ev olmuş zaten hep.
Tabii tabii. Evet evet.
Ya büyük büyük binalar.
Yani tarlaları ben özellikle tarım alanları ekerek mesela kenevirle ilgili gençlere proje yaptırdım. Böyle ben görüyorum sahada gençler, bizim hobi bahçelerimiz var. Gençler kendilerini isterse, hele o yaşlanmayla projede onlara da uygulamalı eğitim ve seralarımızda mesela çilek projesi.
Uygulamalı eğitim aynı zamanda.
İşte gidiyorsunuz domatesle ilgili çalışma yapılsın, neler, onun antioksidanlarını, ekstraktlarını çıkaralım diye. Ürün geliştirme merkezi. Polen, arı ve arıcılık merkezimiz var mesela. Oradan e, direkt kanseri tedavide Küba'da falan kullanılır ya mesela, biz onlarla iletişim halinde uluslararası anlaşmalar da yapmışız. Direkt kenevirden ürettiğimiz polenlerle TÜBİTAK projesi de oldu zaten, bizim öğretim üyelerimiz de yaptı. Ürünleri çıkardık mesela. Polenle ilgili ürünlerimiz çıktı. Sırf kayısı çekirdeği veya kayısıdan elde edilen ekstraktların üzerinden yapılan kanser tedavisi önümüzdeki günlerde inşallah kullanılabilir halde Sağlık Bakanlığı'nda.
İnşallah. İnşallah.
Hocam, merak edilen bir konuda, şimdi bütün soruları sormak istiyorum, süremiz daralıyor.
Tabii. <laughs> Sorun lütfen.
Erasmus imkanı.
Evet.
Ne tür olanaklar sağlıyorsunuz öğrencilere?
Şöyle, biz tabii her gittiğimiz ülkede, İtalya'da mesela Modena Üniversitesi'ne gittim, işte orada Bologna'ya gittik. İşte her biriyle gittiğimizde anlaşma yaparız. İngiltere'ye gittik, Oxford'a mesela gittim. Diğer taraftan geldim işte e, Kenya'da bile Egerton Üniversitesi var mesela. Hiç Türk dedi rektör gelmemişti dedi. Bundan sonra gelirler dedim. Hani üniversitenin Agro Center denilen tarımla ilgili bir merkezi var. Orada hani bizim de aynı Agro Center, hani ismini Türkçe yapalım, Tarım Teknolojileri Merkezi yapalım dedim. Tarım Teknokenti. Mesela Bilim Sanayi Bakanlığı'yla görüştük. Dedim ki burada bir tarım teknokenti yaparak ürünlerin geliştirilmesi, bilimsel...
İlk defa başka üniversitede var mı hocam?
Bilemiyorum. Ben de genelde hani <laughs> Tarım Teknokenti projemiz şu an Fırat Kalkınma'dan da destek alarak ön projesi hazırlandı.
Ben ilk defa duydum çünkü.
Hatta dedim ki şöyle kayısı ile ilgili bir şekil versek de mimarisini de hazırladık. O bölgede tarımla ilgili teknolojik nasıl Ziraat Fakültesini bu şekilde destekleyeceğiz. Sağlık Teknokenti mesela Yeşilyurt yerleşkesine özellikle sağlıkla ilgili, mühendislikle ilgili çalışmaları bir arada oluşturup gençleri üretime ve üniversite sanayi işbirliğini çok önemsiyoruz. Bizim mesela e, sanayi odalarıyla hep her biriyle sık sık bir araya geliriz. E, ilin koordinasyonunda da bir araya geliriz ve bunlarla ilgili sürekli protokoller yaparak üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde de ürün üretiriz. Mesela Yeşilyurt'ta bizde otomotiv teknolojileri bölümü var. Ben çocuklara ilk gün dedim ki hadi cihaz, şey, hem cihaz istiyorum, tıbbi cihazlarda mesela biyokimya dediniz ya, tıbbi cihazlarda özellikle Türkiye'de mesela cihazın fiyatı mesela normaldir, kit karşılığı alırsınız biyokimyada ama gidersiniz cihazı dünyanın parasına bir sarf malzeme e, ücreti ödemek zorunda kalırsınız. Yurt dışına bağımlılığı kesmek için biz direkt tıbbi cihaz üretim bölümünde böyle bir hem teknokent aracılığı hem de ürettiğimiz teknolojik alanlarla ilgili sarf malzemeleri kendimiz üretecek bir altyapıyı da oluşturduk. Ee, yine Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nda da da bir proje gerçekleştirdik. Bu konuda da proje kapsamında da e, özellikle hani belirli bölgeleri e, mesela Kervansaray'dır, işte Mevlana'ya kadar heykellerini hem gençlerle birlikte mimarlık hocalarımız, akademisyenlerimiz, orada bir atölyelerimiz var bizim. Direkt doğayla iç içe, iç, iç içe. Hani zaman zaman yayınlıyoruz. Ee, mesela Turgut Özal'ın, mesela rahmetli Turgut Özal'ın ismini ve hani o ruhunu yansıtacak heykellerini yaptırdık mesela. on yedi ülkeden farklı heykeltıraşları üniversitemizde buluşturduk ve bu anlamda da hani bir nevi hem projeyi maliyetini uyguna getirmiş olduk hem de akademisyenleri e, ne bileyim İngiltere'den, Almanya'dan, işte İtalya'dan e, veya e, İran'dan bile vardı. Böyle değişik alanlardan akademisyenleri orada buluşturup kültürleri birleştirmiş oluyoruz hem.
Evet.
Hem de Malatya gibi, e, taşra gibi düşünülen aslında yani aslında öyle olmadığını gelip gördüklerinde burası diyor ya, yani yeşilliklerin içerisinde, modernizasyonun içerisinde her türlü imkanı olan, işte sineması, tiyatrosu, alışveriş merkezi, yol sorunu yok maşallah. Yani yol sorunu önemli mi diye baktığınızda gerçekten çok önemli. Ben bunu Kenya'ya, Afrika'ya gittiğimde gördüm. Yol sorunu yüzünden gençler üniversite dışından gelemiyorlar mesela. Ama biz gelir gelmez belediye başkanımız direkt geldi, yollarımızı yaptı. Direkt gençler, ulaşım mesela çok önemli. En çok mesela ben de bazen hani binelim de gençler nasıl gidiyor veya yemek yedikleri yere de, evet, üniversiteye ulaşım çok önemli.
Üniversiteye ulaşım. Peki hocam, şimdi merak edilen bir soru var. Aslında her ikinize de sormak istiyorum bu soruyu. En çok bu yıl hangi bölümlere ve mesleklere ilgi var?
Hem sizin üniversitenizde hocam.
Hocam kendi üniversitesinden. Evet. Kendi üniversitesinden cevap versin.
Ben benim üniversiteden tıp, yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve aynı zamanda da tabii hemşirelik de çok tercih ediliyor.
Fuar yaptınız değil mi hocam?
Gerontoloji fuarı yaptık.
Tanıtım gününe tanıtım günleri.
Tanıtım günleri hem İstanbul'da yap, yapılan fuara katıldık.
Bir de kendi bünyenizde.
Kendi bünyemizde de yaptık. Diğer taraf mesela Malatya Belediyesi'nin yine organizasyonuyla Büyükşehir'in yapmıştık. Ee, direkt şehrin belirli bölgelerinde tanıtım fuarlarının yapıldığı alanlarda da yine benzer şekilde üniversitemiz kendi içinde de e, gençlerin gelip sorabilecekleri şehir merkezinde özellikle hem e, açtık. Ve buradaki tabii tanıtımların diyorum ya, bir de çok tercih edilen bölüm meslek yüksekokulları alanlarında tercih edilecekleri moda tasarımı çok tercih edildi. Geleneksel anlamdaki kıyafetleri üreten, mesela defile yaptık. Kanada Büyükelçisi Malatya'ya gelmişti. Benim bu ürünleri merak etmiş aslında, kayısıyla ilgili yaptım. Kullanmışlar ve birçok şeye de iyi geldiğini söyleyerek geldiler. Orada o defilede Türk kültürünü bilimle buluşturan bir takım defilede böyle gençler kendi ürettikleri ürünleri sergilediler.
Ne güzel.
Çok da yani çok hayran olmuştu Kanada Büyükelçisi. Dedi ki ben dedi dışarıdan dedi hep geliyordum. Öğrencileri bizim ülkeye davet ediyordum. Şimdi bizimkiler galiba buraya gelecek dedi. Yani diyeceğim şu, e, hani gençlerde böyle bir yurt dışı hayranlığı tabii ki gitsinler, Erasmus.
Hocam o hayranlık değil, arayış değil mi?
Evet, gidip gel veya benim mesela e, gidip geldiğinde, yurt dışına gidip geldiğinde Türkiye'deki imkanların, olanakların, üniversitedeki olanakların çok daha iyi olduğunu bizzat kendi kızımdan gördüm.
Tabii şimdi yurt dışına çocuk hocam gidecek ki oradaki bilimden de yararlanacak.
Yani gençlerden duydum. Tabii. Görecek, görgü, bilgi, deneyim.
Tabii.
Ben mesela defalarca gittim.
Tabii canım.
Her yıl mutlaka giderim. Bir farklı ülkenin deneyimlerini Sorbon'a bile gittik. Hukuk fakültesi ya da diğerleri nasıl alansal olarak.
Bitti. Tabii.
Yani uluslararası, kültürler arası anlaşma onlar için de iyi oluyor. Mesela İngiltere'de Kraliçenin bir hastanesi protokol yaptık. Geleneksel tamamlayıcı hastane tıpla ilgili. İnanın bizim şu an yaptığımız yer Çin'deki bir modelle çok benziyor. Biliyorsunuz bu Covid aslında oralardan geldi yani süreç içerisinde. O e, nasıl bitkisel üretimi yapıp ilaça dönüştürüyor.
Evet. Süremiz azaldı hocam. O yüzden çok kısa bir cümle söylerseniz öğrencilere buradan ne söylemek istiyorsunuz?
Tabii. Şimdi öncelikle tabii Süleyman Hocam çok daha hani alanı e, özgü e, söyleyecektir.
Çok kısa. Süremiz azaldı.
Ben sadece üniversitem adına değil, tüm üniversiteler adına ve diğer taraftan tüm gençlere her şeyden öte e, kaderlerinde önce ne varsa onu görecekler. Ama tercih ederken de bilinçli tercih etmek için mutlaka hocalarından destek alsınlar. Üniversitemize tüm gençleri, e, bizi tercih edenleri sahipleneceğiz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun
Çok sağ olun
Teşekkür
geldiğiniz için.
T R T Haber'e de.
ederiz hocam.
Evet, eğitimci yazar Süleyman Belediyeoğlu hocamla yarın yine aynı saatte burada sizi bekliyor olacağız. Takipte kalın, hoşça kalın.